Merhaba arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün Bera Kaan Düz dolma biber e, dolma yemeği tarifi yapacak. Buyurun Bera Kaan Düz, söz sizde.
Evet, e, bir tane e, dolma var. E, sonra okulda dolma öğrenmiştik biz. E, sonra öyle şu uzun iplik gibi e, şeyini kesiyoruz. Sonra e, yeşil biberin, şişko yeşil biberin kapağını kesiyoruz. İçine domates koyuyoruz. E, sonra soslu pilav koyuyoruz. İçine soslu pilav. E, sonra domates koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Pişiriyoruz. Dolma oluyor arkadaşlar.
Nasıl, lezzetli miydi?
Ben bakmadım tadına.
Neden yemedin mi?
Hı hı.
Yapması zevkli miydi?
Zevkliydi.
Evet. E, kaç tane biber almamız gerekiyor?
Bir tane. E, bir tane e, ama bizim için bir sürü aldılar. Biz de bir tane alalım. E. Biz kaç kişiysek o kadar alalım.
Evet, haklısın. Tamam. E, Başka bir diyeceğin var mı? Başka bir yemek tarifi verecek misin yarın veya başka gün? Seyircilerimize şimdi ne demek istersin? Bir şey demek ister misin?
E, şunu demek isterim e, baba. E, okulda e, okulda biz kaç kişiysek o kadar dolma ve o kadar şişko biber verdiler baba.
Hı hı.
Öyleydi. Sonra e, yap e, o kadar şişko biber verdiler. Kaç kişiysek o kadar dolma.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.